Türkiye'nin yıllardır süren altyapı problemlerini büyük ölçüde çözdük ve ülkemizi Asya, Avrupa, Kuzey Afrika, Orta Doğu, Kafkaslar ve Karadeniz ülkeleri arasında ulaşımın her modunda uluslararası bir koridora dönüştürdük. Bakın bugün 3 kıtada 70'e yakın ülkeye karayolu ile taşıma gerçekleştiriyoruz. 60 ülkeyle karayolu taşımacılığı anlaşmamızda halihazırda var. Özellikle pandemi döneminde ve sonrasında dünya ticareti sekteye uğrarken Türkiye olarak coğrafi konumumuz ve güçlü lojistik sektörümüz ile başarı hikayeleri yazdık. Türkiye güçlü ulaştırma altyapısı ve üretim imkanları ile uluslararası karayolu taşımacılığında hızlı bir büyüme sürecine girdi. Pandemi öncesi dönem ile karşılaştırdığımızda bakanlığımızın uluslararası taşıma yapmak üzere yetki belgesi alan firma sayısı yaklaşık %80, taşıt sayımızda ise %46 artış olduğunu görüyoruz. Değerli taşımacılarımız, bakanlığımız taşımacılarımızın önündeki sorunları çözümü için sektörümüz ile sürekli istişare içerisindedir. Bu çalışmalar neticesinde gerek Avrupa gerekse Asya ülkelerine yapılan taşıma kotalarında önemli artış sağladık. Geçiş ücretlerini büyük oranda kaldırdık, azalttık. Almış olduğumuz geçiş belgesi sayısı 1,7 milyona, ihraç sefer sayımız da 1,6 milyona ulaştı. Birlikte attığımız adımlar ülkemizin uluslararası ticaretine de doğrudan yansıdı ve bugün ihracatımızın %33'ü karayoluyla yapılıyor. Türkiye'nin ihracatı deprem ve talep düşüşüne rağmen 2023 yılında 256 milyar dolara çıktı çok şükür. Sadece ülkemiz ihracatında değil, transit ticarette de taşımacılıktan aldığımız payı artırdık. Ülkemiz hizmet ihracatı 100,8 milyar dolar seviyesine ulaşırken bunda taşımacılığın ve lojistiğin üstlendiği çok önemli bir rol olduğunu özellikle ifade etmek isterim. Şimdi Zengezur ve Kalkınma Yolu koridorları gibi attığımız yeni adımlarla da sektörümüzün gücüne daha da artırma ve geliştirme arzusundayız. Ticaretin sürdürülebilirliği için yeni taşıma pazarları oluşturmak, alternatif taşıma koridorları geliştirmek öncelikli politikamız.
Bildiğiniz üzere Çin ile imzaladığımız karayolu taşımacılığı anlaşması yürürlüğe girdi. 2024 yılında deneme amaçlı Çin taşımalarına da başladık. Firmalarımız ile irtibat halinde sahadaki sorunları tespit ediyor, Çin tarafına iletiyoruz. 2025 yılının ilk yarısında Çin ile Kara Ulaştırma Karma Komisyonu toplantısı yaparak taşımalara daha da geliştireceğiz. Katar ile 14 Kasım 2024 tarihinde ikili karayolu taşımacılığı anlaşmasını da imzaladık. Bölgedeki diğer ülkeler ile de karayolu taşımacılığı anlaşmasını tamamlayacağız. İmzalanan bu anlaşmalar kalkınma yolunun karayolu ayağının önemli noktaları olacak. Özellikle dijitalleşme alanında da çoğu ülkenin önündeyiz. Bu konuda çeşitli ülkelere eğitimler düzenliyor, tecrübelerimizi paylaşıyor. Dünyada ilk defa elektronik geçiş belgesini biz geliştirdik. Taşımacılığı kolaylaştıracak bu tür dijitalleşme çalışmalarına devam edeceğiz. Değerli taşımacılarımız, şoför arkadaşlarımız, bakanlığımızın en önem verdiği konulardan birisi de hiç şüphesiz profesyonel sürücülerimiz, şoför arkadaşlarımızdır. Uzun yıllar boyunca da bu meslek daha çok erkeklerin egemen olduğu bir alandı. Ancak artık çok iyi biliyoruz ki mesleklerin cinsiyeti yoktur değerli kardeşlerim. Bir ülkede kadınlar toplum hayatında etkin değilse emin olun ülkenin kalkınması, büyümesi, gelişmesi, hedeflerini gerçekleştirmesi asla mümkün değildir. Kadınlar sadece aile kurumunun kurucusu ve koruyucusu değil, ülkemizin, Türkiye Cumhuriyeti'nin de en büyük değeridir. Günümüzde dünya hızla değişirken kadınlar da iş hayatında her alanda daha aktif hale geliyor. Bu değişim nakliye sektöründe de etkisini gösterdi. Artık kadın şoförlerin sektörün ayrılmaz bir parçası haline geldiğini görüyoruz. Bu nedenle kadın meslektaşlarımıza eşit fırsatlar sunmalı, çalışma imkanlarını, koşullarını iyileştirmeli ve mesleki gelişimlerini desteklemeliyiz.
Bakın, profesyonel sürücü temini tüm dünyada gittikçe daha da büyük bir sorun olmaya devam ediyor. Geçici bir çözüm olarak şoförlerin sürücülük yapabileceğine dair sağlık raporunu ibraz etmeleri şartıyla 69 yaşına kadar çalışabilmelerine müsaade ettik. Soruna kalıcı bir çözüm bulunması amacıyla da sektör temsilcileri ve uzmanların katılımıyla çalışmalarımızı yürütüyoruz. Sektörde özellikle kadınların ve gençlerin istihdamını önemsiyoruz. Bakanlık olarak sürücülerimizin gerek yurt içi gerekse uluslararası taşımalarında güvenli bir şekilde park edebilecekleri, dinlenebilecekleri, daha fazla tır parkı ihtiyacını karşılayabilmek için yeni bir İPA yani Avrupa Birliği projesine başlamayı da planlıyoruz. Konsept olarak kabul edildi ve şu an şartname ile bütçeleme çalışmaları sürüyor. Proje sayesinde ana ulaşım aksları üzerinde uluslararası standartlarda kurulacak yeni park alanlarımız sürücülerin tamir, bakım gibi ihtiyaçlarını karşılarken akıllı ulaşım sistemleriyle donatılarak sınır kapıları ile de entegre çalışabilecektir. Projenin en önemli hedeflerinden birisi de emniyetli ve güvenli tır parkları oluştururken sürücülerin, özellikle de kadın sürücülerin bu alanda istihdamını kolaylaştırmak. İnanıyorum ki bu tür çalışmalarımızla yakın gelecekte nakliye sektöründe kadınların sayısı daha da artacaktır. Kadın şoförler sektörümüze yeni bir soluk getirecek, daha verimli, daha güvenli bir taşımacılık anlayışının oluşmasına da çok ciddi bir katkı sağlayacaklardır. Buradan şunu da söylemek istiyorum. Yaptığımız biraz önceki toplantıda kadın sürücü istihdam eden sektörümüzü, şirketlerimizi biz bakanlık olarak da destekleme kararı aldık. İnşallah bunu teşvik edeceğiz ve kadınlarımızın bu sektörde daha fazla olmalarını inşallah sağlamış olacağız. Bu düşüncelerle gözleri yollarda, elleri direksiyonda, gönlünde vatan sevgisiyle yollara düşen gizli kahramanımız olan şoförlerimizin tekrardan 30 Kasım Dünya Şoförler Günü'nü kutluyor. Kazasız, belasız yollar ve huzurlu bir hayat diliyorum. Kalın sağlıcakla.